Sevgili seyirciler, Elazığ Belediyesi'nin tarihi öğretmen evi ile yeni valilik binası arasında kalan alanda yürütmüş olduğu kent meydanı ve yeraltı otoparkında çalışmalar devam ediyor.
Elazığlıların tamamlanmasını büyük bir heyecanla beklediği kent meydanı ve yeraltı otoparkı inşa çalışmaları devam ediyor. Şehrin otopark ihtiyacını karşılayacak toplamda 22 bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı ve 940 araç kapasiteli modern yeraltı otoparkı kaba inşaat çalışmaları tamamlanma aşamasına geldi. Çalışmalar kapsamında zemin kaplama, elektrik ve mekanik çalışmalara başlanacak. Otopark yapımının tamamlanmasının ardından tarihi öğretmen evi ile yeni valilik binası arasında kalan alan, Cemiloğlu Parkı'nı da kapsayan alanda başlanılacak olan açık alan düzenleme çalışması ile de 38 bin metrekare alan yeşil örtü ve peyzaj çalışmalarıyla meydana hayat verecek. Yeraltı otoparkı ile eş zamanlı yürütülecek meydan düzenleme çalışmaları kapsamında alanın yaklaşık 22 bin metrekaresinde bazalt taş kullanılarak sert peyzaj düzenlemesi gerçekleştirilecek. Alanın 16 bin metrekarelik kısmı ise yeşil örtü ile düzenlenecek. Meydan kapsamına alınan Cemiloğlu Parkı da yeniden düzenlenecek. Alan, kafeterya ve yeşil alan düzenlemesi ile yeniden şekillenecek.